Süleyman Oğuz, Sümer tabletleri okunursa tüm inanışların aynı kökten geldiği anlaşılıyor deniyor. Sizce böyle midir? Tüm inanışlar değil de Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam Sümer dininin kalıntılarıdır. Şimdi şöyle bir şey var. Bu Yahudiler 300 yıl Babillilere esir düşüyorlar. Hatta orada bir Ester mevzusu vardır. O kadın gidip Babil kralıyla birlikte oluyor. Halkını falan kurtarıyor. Ester. Hani Ester adı çok ünlüdür Yahudilerde. Orada bu Sümerlerden kalan inançları öğrenip kendi inançları gibi kitaplar yazıyorlar. Maalesef Sümerler çok etkilediler ve bu dinler doğdu. Ben bu üç dinin Orta Doğu masalları olduğuna inanıyorum. Çünkü Sümerlerin inancı çok tanrılıdır. Bunlar tek tanrı uydurmuşlar. Gerçekten öyle. Yani o üç din Sümer inanışlarından geliyor ama saptırmışlar. Mesela Nuh'un hikayesi Sümer tabletlerinde çok detaylı anlatılmış. Kur'an'da bu kadar anlatılıyor yani. Yani şöyle olmuş. Ana kaynak Sümer. Yahudiler biraz özet çıkarmışlar. Sonra Hristiyanlar özet çıkarmış. Sonra Müslümanlar özetin özetinin özetini yapmışlar.